Biz buralara hiç kolay gelmedik. Büyük fedakarlıklarla, büyük sıkıntılarla aldık bu takımı, buralara getirdik. Şimdi çıkın sahaya, yüreğinizi, yüreğinizi sahaya koyun ve bu işin yürek işi olduğunu, ligin zirvesini de bizim elimizden kimsenin alamayacağını herkese gösterin.
Aprendimos a querer desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso un cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Hey.
Buraya kadar getirdik. Biz buraya gelene kadar çok fedakarlıklar yaptık.
Vienes quemando la brisa con soles de primavera para plantar la bandera
Onurumuzla, haysiyetimizle, şerefimizle, ruhumuzla buraya geldik. Ve ben bu takımın şampiyon olacağına yürekten inanıyorum. Şimdi çıkın, şampiyon gibi mücadele edin.
con la luz de tu sonrisa.
Şampiyon gibi top oynayın ve buraya şampiyon gibi dönün.
Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Tu amor revolucionario te conduce a nueva empresa donde esperas la firmeza
Bursaspor bu ligi şampiyon bitirecektir. Yani bundan çok eminim ben.
de tu brazo libertario. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara.
Seguiremos adelante.
Taraftar çok enteresan bir taraftar. Yani böyle bir başarıyla yetinecek e, taraftar grubu şehir değil.
Como junto a ti seguimos.
Onun için e, başarıda devamlılığı ve istikrarı oluşturma adına kendi şartlarını zorlayacaktır Bursa şehri.
Y como Fidel te decimos, a estar siempre, comandante.
Kendi potansiyelini zorlayacaktır. Ve inanıyorum ki Bursaspor artık bundan sonraki senelerde hep e, Avrupa kupalarını düşünen Türkiye'nin beşinci büyüğü olacaktır.
Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara.
Esa ola irá creciendo cada día que pase. Esa ola ya no parará más.